Vay canına, ne kadar sevimli. Jelibonlu bir köpek yavrusu. Olamaz, düştü. Hayır. Olamaz. Burada mısınız? O zaman yemek pişirme mücadelesine başlıyoruz. Lezzetli ve eğlenceli olacak. Köpek yavrusu şeklinde bir yemek istiyorum. Lezzetli seçeneklerinizi bekliyorum.
Ne yapacağımı zaten biliyorum. Skittles tadında jöleyi alalım. Her paket farklı bir renktir. Suya döküyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi geriye kalan tek şey kalıbın içine dökmek. Dondurmaya buzdolabına gönderiyoruz. Sanırım zaten kesinlikle donacaklar burada. Bence yeter. Bakalım. Böyle yavru köpek çıktı. 5 tane rengarenk. Harika.
Şimdi sıra bende. Ben zaten yavru köpeğin başı şeklinde bir pasta yaptım. Sadece kremadan ona kürk yapmak gerekecek. İyice her taraftan boyayalım. Gözleri, burnu ve ağzı ekleyeceğim. Ne güzel. Peki Vivian ne yaptı? Bende ise bir harika fikir var. Bu yumuşacık sıvı marshmallow. Ve onu böyle bir şırıngaya dolduruyoruz. Şimdi Oreo kurabiyesini alıyorum. Ve üst kurabiyeyi çıkarıyorum. Bu kremayı tam içine sıkıyorum ve kapatıyorum. Küçük bir kurabiye parçası alalım. Bu böyle burun olacak. Hazır. Tracy dene hadi. Afiyet olsun. Vay canına, tüm bunlar benim için mi? Gerçekten mi? Çok sevindim. Bu jelibon yavrularla başlayalım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Çok hoşuma gitti. Çok komik titriyorlar. Peki burada ne var? Tüm bu pasta benim için mi? Yalnızca benim için. Vay be, hadi deneyelim. Nefis. Başka ne var? Aa, ne güzel. Marshmallow'dan bir köpek yavrusu. Ne kadar yumuşacık. Lezzetli bir şey. Ama sanırım şef kazanıyor.
Öyle mi? Çok sevindim, teşekkür ederim. Jöle yavrularını sevdin.
Bu sefer görev daha ilginç. Benim için bir pasta yapın. Tabii ki. Zaten keklerim var ama nereye?
Bu benim olacak.
Tamam, ben de kendim yapacağım. Unu döküyorum. Bir tahtanın üzerine döktüm. Sonra süt döküyoruz. Sonra ise birazcık şeker. Döktük. Sonra yumurta kıralım. Ve bir tane daha. Şimdi hamuru yoğuruyoruz. Hamurun mükemmel olduğu ortaya çıktı. Yumuşacık. Şimdi ince bir tabakayla açıyoruz. Pasta tabağını kapatıyoruz. Ve fazlalıkları kesiyoruz. Şimdi dolgusunu yapacağım. Elma alıyorum. Küçük bir küp halinde kesiyoruz. Böyle küçük kareler oldu. Mükemmel. Elmayı kalıba döküyoruz ve hamurdan bir ağ yapacağım. Böyle bir turta oldu. Hadi pişirelim onu. Mükemmel elmalı. İşte açıcı turtam hazır. Mis kokulu. Şef nasıl oldu?
Benim daha iyi bir fikrim var. Yuvarlak bir kalıp alıyoruz. Pastadan bir daire kesiyoruz. Onu çıkarıyoruz ve halkayı kekten kaldırıyoruz. Pastanın üzerine krema süreceğiz. Ve birkaç kez daha tekrarlıyoruz bunu. Harika. Şimdi içine harika bir şeyler ekleyeceğiz. Bu rengarenk Skittles olacak. Doldurduktan sonra bisküviyi bir daireyle kapatıyoruz ve örttük. Nutella'yı alıyoruz ve açıyoruz. İşte böylesi daha iyi. Nutella'yı döküyoruz. Nutella'yı pastanın üzerine dağıtıyoruz. İşe yaradı. Vivian ne yaptı?
Ah, çikolatalı bisküvimi almam gerekiyor. Ve şimdi pastayı topluyoruz. Uzun bir pastam olacak. Kek, krema, kek, krema. Ve böyle devam edecek. Sonra ise Nutella'yı alıyoruz. Ve üzerine döküyoruz. Tüm bu pastayı Nutella ile kaplamam gerekiyor.
Çok iştah açıcı görünüyor. Leziz. Şimdi ise burada bir yüz çizeceğiz. İşe yaradı. Bacakları ve kolları ekliyoruz ve tun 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 sahur hazır. Hadi Tracy dene. Vay canına, benim için çok uğraşmışsınız. Tun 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 sahurla başlayacağım. Bu havalı pastaya benziyor. Çikolata. Tamam, başka ne var? Vay canına, büyük annem elmalı turta yapmış. Leziz. Çok iyi. Peki burada ne var? Gökkuşağı pastası. Vay canına, içinde bir sürü bonibon var. Skittles'a bayılırım. Bu çok eğlenceli. Ama kim kazandı? Vivian, sen en iyisisin. Öyle mi? Oley, ilk zaferim. O kadar acıktım ki burger istiyorum. Hadi pişirin. Tabii ki tatlı bir burgerim olacak. Skittles alıyoruz. Bu bonibonlara bayılırım. Sıraya giriyoruz. Sonra tüm şekerleri ezmek için özel bir buz pateni pisti makinesinin yardımına ihtiyacım var. Harika. Şekerleri şimdi üst üste koyuyoruz. Sonuçta bir Skittles burgeri çıktı. Bu harika bir şey. Aferin çocuğum. Vivian ne kadar yaratıcı. Ama ben pankeklerden burger yapmaya karar verdim. Önce domates yapacağız. Böyle dolduruyoruz. İki renk kullandım. Ve şimdi çevirebiliriz. Hadi bakalım yanmadan. Şimdi ise marul yapacağım. Marul dilimleri olacak. Dolduralım. Çok iyi. Hadi çevirelim. Şimdi ise peyniri yapacağım. Çok iştah açıcı görünüyor. Ve tabii ki köfteyi yapmamız gerekiyor. Pirzoladan sonra birkaç marul yaprağı tekrar yapacağız. Hadi burgerimizi pankeklerden toplamaya çalışalım. Ekmek, marul, çörek, salatalık, domates, köfte, peynir ve sos için renkli bir reçel alacağım. Çok lezzetli ev yapımı reçel. Sonra ekmekle kapattık ve yine marul ve yine ekmek. Bence lezzetli ve güzel oldu.
Gerçek bir burgerden daha iyi bir şey olamaz. Pirzola ve pastırmayı kızartıyoruz. Her iki taraftan da.
Sonra ise burgerimizi topluyoruz. Çörek, salata, köfte, marul, köfte, peynir. Ah, bu korkunç. Güzel. Erimiş peyniri kullanacağım. Ve içine böyle yuvarlak bir kalıp koydum. Afiyet olsun.
Vay canına, ne koku ama. Peki bu ne? Aa, mini burgerler. Skittles tadı. Başka ne var? Vay canına, ilginç görünüyor. Çok lezzetli. Hoşuma gitti bu pankek burger. Ve son burger. Çöreğin altında soslu bir kalıp var. Onu kaldırıyoruz. Ne koku. Deneyelim. Ne kadar lezzetli ve sulu. Peki kim kazandı? Şef kazandı.
Öyle mi? Bu benim ikinci zaferim. Yaşasın.
Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.